Yani bir Çağdaş Cam değil. Sümer Varlık Yönetimi ne yazık ki Çağdaş Cam kadar talep alamıyor. Gelen yorumlarda da zaten bunu görüyoruz. Çağdaş Cam daha fazla tutuldu. Hem borç ödeme durumu olmamasından dolayı, hem sektöründen dolayı, hem katılım endeksinden dolayı Çağdaş Cam Sümer Varlık'tan daha fazla talep alarak dün akşam sonuçlar açıklanmıştı biliyorsunuz. Kişi başı seksen seksen bir lot dağıtım gerçekleşti. Sümer Varlık Yönetimi'ne de biz de başvurumuzu yaptık. Hani Çağdaş Cam'a iki bin T L'lik başvuru yapmıştık. Sümer Varlık Yönetimi'ne daha az başvuru yapacağımızı söylemiştik. bin T L'lik başvurumuzu, dokuz yüz doksan T L'lik başvurumuzu kırk beş lot olarak yapmış bulunmaktayız arkadaşlar. yirmi iki T L fiyattan siz de bugün en geç saat bire kadar, bakın Perşembe Cuma bugün son gün saat bire kadar tamam eşit dağıtım olan S M R V A kısa kodu ile başvurunuzu yapabilirsiniz. Sabah saatlerinde yayınladığımız videoda da önemli konuya dikkat çekmiştik. Tamam eşit dağıtım. Halka arz menüsünden değil, hisse alım ekranından S M R V A yazıyorsunuz, emir veriyorsunuz. Ve sonuçlar bugün akşam açıklanacak arkadaşlar. Tamam eşit dağıtım T bir T iki bakiye kullanılabilir. Yani şu anda sattığınız hissenin parasıyla hemen başvuru yapabilirsiniz. Ama işte gidip de çok sevdiğiniz, uzun vade biriktirdiğiniz bir hisseyi satmayın bence. Mutlaka bir yedek akçe bir yerden bulundurun. Katılım endeksine uygun olmadığını söylemiştik. yirmi sekiz milyon lot, altı yüz on altı milyon T L'lik bir halka arz gelir olacak. Ne yazık ki bunun yarısı borç ödemesinde kullanılacak. Yeni portföy alımlarında da diğer yarısı kullanılacak. Yine Şeker Yatırım Konsorsiyum lideri, her banka ve aracı kurumdan başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha önce de paylaşmıştık kaç kişi katılırsa kaç lot dağıtım olacak diye. Hani benim beklentim bir Çağdaş Cam gibi değil. Çağdaş Cam'da Sümer Varlık'tan daha fazla katılım olacağı belliydi ki oldu da, tahminen altı yüz altı yüz elli bin kişi katılmış. Sümer Varlık Yönetimi'ne tahminen üç yüz ile dört yüz bin, hadi olsun olsun en fazla beş yüz bin kişi katılır diye tahmin ediyorum. O da elli altı lot, kişi başı bin iki yüz otuz iki T L yeterli olur diyorum. Ama ben döndüm bin T L'lik başvuru yaptım. Yeterli dedim. Oldu da fazla talep olursa zaten bin T L yeterli olacak. dokuz yüz doksan T L, yirmi iki T L olduğu için kırk beş lot başvurumuzu yapmış bulunmaktayız. Dediğimiz gibi bugün akşam seans kapanışından sonra sonuçlar da hemen açıklanacak. İadeler de hemen yapılacak. Bakalım gelecek hafta büyük bir ihtimal işleme başlar. Umuyoruz güzel tavan serilerini Çağdaş Cam'la beraber izleriz arkadaşlar. Biz de buradan sizlerle paylaşırız. Başvuru yaptınız mı? Gecikmeyin. bire kadar yapın. Biz buradayız. Görüşürüz.